Aile hekimime gitmiştim. Yaklaşık 2 haftadır öksürük ve ağrı şikayetim var. Aile hekimim de verem şüphesi olabilir. Bizi dispansere yönlendirdi. Yardımcı olursanız.
Bu 3 tane tüpün her birine sabah balgamınızı atıp bize her gün getirmenizi istiyorum. Bu balgam tüpünü yarın sabah doldurun.
Tamam hocam.
Dişlerinizi fırçaladıktan sonra aç karnına sabah doldurup en az en geç 2 saat içerisinde bize getirin. Bu hafta Verem Bilgilendirme ve Farkındalık Haftası. Bildiğimiz gibi verem hala halk sağlığı sorunu olmaya devam ediyor. Çünkü dünyada milyonlarca vakası görülmekte ve geçen yıl itibariyle 1,5 milyon kişi dünya genelinde verem nedeniyle öldü. Aslında tedavi edilebilir ve önlenebilir bir hastalık verem. Beraberinde toplumun da verem mikrobunu almasının önüne geçilebiliyor. Zamanında yapılacak erken tanı ve taramalar sayesinde. Biz de kurumumuzda bu sene cezaevi gibi riskli grupları tarama faaliyetlerimizi sürdürdük. 850'den fazla kişi taramasını, 1700 kişiye yakında akciğer röntgen filmlerinin çekimini sağladık. Beraberinde vakaların temaslarının korunmasına dönük faaliyetlerimiz sürmekte ve vakalarımız da yakından yan etkiler açısından ve tedavinin gidişatı açısından izlenmektedir. Veremin genel belirtileri ve akciğere yönelik belirtileri söz konusu. Bu anlamda kişide 2 haftadan fazla öksürük varsa, nefes darlığı varsa ve yani göğüs ağrısı gibi şikayetler de tarifliyorsa, bunlara ek olarak da halsizlik, gece terlemesi, ateş gibi şikayetleri de olabiliyor. Bunlar bizim için verem anlamında risk faktörleri. Bunlar belirti anlamında bizim için kıymetli. Bu şikayeti olan kişilerin aile hekimliklerine uğrayarak veya doğrudan bize gelerek verem açısından gerekli tetkiklerinin yapılması gerekmektedir. Çünkü bulaştırıcı bir hastalık olan veremin tedavisi eğer verildiği takdirde 3 hafta içerisinde bulaştırıcılığı ortadan kalkmakta. Bu nedenle vatandaşlarımızı da birinci basamak sağlık kuruluşu olarak Verem Savaş dispanserlerimize verem açısından doktorlarının kendilerinden şüphelendiği durumlar olduğu zaman beklemeden başvurmalarını, beraberinde de elbette maskelerini takmalarını rica ediyoruz.